Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben A1 Negatif. Bugün yeni gelen nihai setimize basacağız arkadaşlar. 6K UC'm var. Bir de bir tane şunlardan var arkadaşlar. Bir de bir tane UC şans paketim var arkadaşlar. Bunu sizin için bir tane açıyorum arkadaşlar. Hadi 6000 çıksa çok iyi olur bu arada. Hadi 1, 2, 3. Ya üf. En kötüsü çıktı yani. 8K UC'miz var arkadaşlar. 8K UC'ye ben o nihai seti alacağım yani. Almak istiyorum arkadaşlar. Haydi basalım. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 200 aboneye doğru gidiyoruz. İlk şöyle 540'ımızı açalım. Popülerlik. Güzel popülerlik. Bir 540'ımızı daha basalım. Ne verdi? Ha, bunu çıkartmışım zaten. Şöyle şuraya bir girelim. Ne var? Foması var. Şu nihai istiyorum ya. Nihai var. Şöyle tepe kamerasını düzelteyim arkadaşlar. Heh, tamam, şimdi düzeldi. Bir çıkıp bir daha tekrar gireyim. Bir şeyler almam lazım çünkü az UC'm var yani. Nihaiye göre az UC'm var. Uy, bir tane daha çıktı, iyi. Tamam, iki tane oldu. Şöyle bir 540 daha basalım. Uy. Bir tane daha verdi. Şöyle bir tane de geçli basalım. Bir tane daha geçli bastık. Bir tane daha. Tamam, yeter bu kadar geçli. Bir tane de şöyle bir şey vereceğim değil mi ya? O kadar bizi. Arkadaşlar 3K UC'miz kaldı ya. Çok hızlı bitiyor. Oba. Şu 60'lıkları açalım. Acaba ne verecek? Derken bunu verdi. 4 5. Şöyle 2800'e şunları da alalım. Arkadaşlar, nihai ile arka planı almak istiyorum. Yani arka plana ihtiyacım var yani. Hadi ver bir tane bir şey ver hadi lan. Hepsini bana aldırtma ya. Bir şey ver hadi lan. Bir tane geçti vuruyorum. Allah. Sıkıntı babacan, sıkıntı.
Oo, sadece nihaiyi alabileceğiz maalesef. Nihaiyi de alamayabiliriz bu arada. Son 540'ımız. Hadi buradan çıktın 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 lan hadi. Yes, çıktı. Yes. Yaptık arkadaşlar. Şimdi bizim kaç tane var? 5 tane. Şu mücevher parçacığını bir tane al diyelim. Kapat. Şimdi aldık. Şimdi alalım mı şunu arkadaşlar? Bence alalım. Çok bekledik bile yani. Hadi alıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1. Yes be. Şöyle paylaşalım. Durumda göster diyelim. Bahar şans yok, bu olmasın. Ben yaparım. Ben yaptım. Paylaş. Arkadaşlar yaptık. 4,5 dakikada falan aldık yani neredeyse. Tamam, basıyoruz. Şöyle buradan giyelim şu artık. Oo, şu görünüşe baksana ya. Şunun güzelliğine baksana. Şöyle sarılı bir çantamız yok mu ya? Süsleme. Şu süslemeye takalım. Sarılı bir çantamız, bu da hiç iyi olmaz ya. Uymadı uymadı. Neyse, maskara da hiç uymadı ama. Tamam, bu güzel oldu ya, bu güzel oldu. Başka neler? Bombamızı da bunu alalım. Silah alamadık ama bir şey olmaz. Şimdi.